Tekrar merhabalar. Şimdi burada daha önce de bahsetmiştim. Yapmak istediğimiz şekil piramit şekline benziyor. Aslında buradaki amaç tek lider gövde üzerinden yanlara, sağa, sola, yani daha doğrusu doğu, batı, kuzey, güney şeklinde sürgünlerini saçak olarak açmak. Yani amaç bu. Buradaki şu şekilde bu sürgünlerin bu şekilde bunlar önümüzdeki yıl nasipse tamamen ürüne yatmış olacak. Buradaki bunu yapmamızdaki amaç da genelde baktığınızda hepsi aynı. Bir şekil üzerinde yapmaya çalışıyoruz. Amacımız da makineli hasata uygun ilerlemek. Amacımız bu. Çünkü makine biçer döver usulünde olduğu için bu ağacı içine alacak. Ağacı içine aldığında bu dalları vurarak geçecek. Yani burada gövdeyi alt kısımdan kesip klasik sistemdeki gibi büyütürsek, yanlara ana dalları oluşturursak bu sefer makine girdiğinde bu dalları sıkıştırdığında kırıp atacak. Ama bu şekilde saçaklar olduğu için bunları vurduğunda bu şekilde sallayacak ve ürünleri dökecek. Ağaca da zarar vermeden hasatını yapmış olacak. Diğer şekilde bazı yerlerde yaşandı. Yanlış şekil uygulamalarından kaynaklı olarak dallarda çok aşırı kırılmalar oluştu. Ondan dolayı da bahçe çok zarar gördü. Makineli hasatı düşünüyorsanız şekliniz bu olmalı. Veyahut da telli terbiye olarak düşündüğünüzde sağa ve sola sıra üzeri istikametinde yana iki dal da iki gövde de oluşturabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz ama olması gereken bu. Çünkü makine içerisine alıyor. İçerisinde sırsaklarıyla vuruyor dallara ve zaten makinenin geçmiş olduğu bir genişlik var. O genişliğin dışına sarkan, geçen kalın dalları kırıp geçiyor. Danışmak istediğiniz bir şey olursa bana ulaşabilirsiniz. Her konuda yardımcı olmaya hazırız. İyi günler, kolay gelsin.